Emrine amade mi?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Herkes amin diyecek mi?
İnşallah.
Değil mi? Allah'ım İsrail'in hemen belasını ver.
Amin.
Allah'ım Amerika'nın hemen belasını ver. Allah'ım orada kanı akan çocukların yüzü suyu hürmetine, dini, dinimizi hiçbir zaman aşağılara düşürme ya Rabbim. Sadece sana inandığımız ve Müslüman olduğumuz için bu hakareti görüyoruz. Allah'ım İsrail'in hemen belasını ver ya Rabbim. Hemen Allah'ım. Oradaki çoluk çocuğun yüzü suyu hürmetine ya Rabbim. Şunu da söylemek istiyorum. Zaman kötüden yana işleyebilir ama işi iyiden yana bitirir her zaman.
Ha evet.
Ee, oradakiler e, sadece Allahu Ekber dedikleri için ölüyorlar. Ee, ölüyorlar, sizin zulmünüzden kurtuluyorlar. Fakat öyle bir yere gideceğiz ki, öyle bir yere doğru gidiyoruz ki, öbür tarafta sizin ölecek yeriniz de olmayacak. Ölmeyeceksiniz. Onlar gibi ölüp kurtulmayacaksınız. Orada hiçbir yere kaçamayacaksınız. Orada bu bütün dünyanın en ileri olan silahlarınızın karşısında şu an sadece küçük taşlar olan insanlar var karşınızda. Orada şimdi cehenneme çevirdiğiniz Gazze gibi gerçek cehenneme girdiğiniz zaman sizi kurtaracak ne Allah'ınız, ne kitabınız, ne imanınız, hiçbir şeyiniz olmayacak. Bunu da ben buradan söylüyorum.
Efendim. Yıldız Tilbe'yi.
Allahu Ekber.